Merhaba arkadaşlar, bu videomda dediğim gibi kardeşime saç şeyi yapacağım. Benim şöyle bir kutum var, içinde hep bir sürü malzemelerim var. Şöyle içi dop dolu olan bir şeyim var. Tokalarla yapacağım sana Azra dediğim gibi.
Ah!
Tersine dönmüş. Arkasından bağlayacağım.
Hayır.
Azra öyle yapacağım.
Bana ne? Öyle olmuyor.
Tel tokayla olmaz. Tel tokam olmaz. Tel tokamaz.
Böyle olsun.
İğrenç.
Ha.
Bağlayayım mı?
Kendine bunun yanında yok. Bağlamıyorsun.
O zaman gel. Saçımı değişik yapıyorum. Dön bana. Azra kameraya ne bakayım, şöyle dön diyorum.
Ya kafama ne vuruyor? Allah. De annem gibi. Aa, kakülümü bozdu güzelim kakülü. Aysel abla ne yaptın buraya?
Azra öyle dursun. Azra öyle dursun diyorum. Ya iğrenç oluyor, yapma.
Böyle hiç güzel oldu mu arkadaşlar?
Evet oldu bence.
Hadi şimdi süslemeye gelelim.
Saçını da yapmadık. Geri bunları alacağım senden.
Ay. Ay. Ay.
Babam öyle yapmak yok dedi sana, değil mi?
Her gün her gün kızıyor. Bir çakıyor burama ana bir acıyor. Ölmemiz lazım.
Dön bana dön. Ne dili, dön şöyle. Dur sakın Azra kıpırdama be. Şöyle dön ya, şöyle.
Annem olunca açacak.
Evet. Şöyle bir şey oldu, böyle şey yaptım. Çok tatlı duruyor.
Ama şuralarda nasıl?
Öbür yarısını da yapayım.
Manisa.
Dön.
Of ay.
Orayı da aynı yapacağım, dur. Aysel mi? Duyamadım. Hı. Evet, böyle sade bir günlük hayatınızda kullanabileceğiniz bir saç stili. Şöyle göstereyim. Böyle çok tatlı bir şey oldu. Kakülü de düzgün durduğu için çok güzel duruyor. Şu telefonu elimden bir bırak bir dakika. Evet. Bu videom da bu kadardı.
Ya yarın şu şey göstereceğim size. Bu içindeki malzemelerimi göstereceğim. Yarınki videomda ama kardeşim olmayacak. Bazı videolarda tabii ki olmayacak. Hep kardeşimi göstermeyeceğim. Çünkü çok mızmızlanıyor. Onu göstermemeyi düşünüyorum. Şu doktor malzemelerini almış şuradan. Bu kadar da benim videom bu kadardı. Saç da çok tatlı oldu. Bence siz de deneyebilirsiniz. Benim saçım biraz kirli olduğu için yapmadım. Bugün de duşa girebilirim. Yani beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı sakın ama sakın artık unutmayın. Ya kimse abone olmayın ne olur.